sanki ak varlığında sağ ol Sizi dinliyorum. Sar günde mi ambar godani neşne aşeki ne dereki riya mer riya mala ne davan zaf em perişan kirin perişan gerek eziyetli mekirin me bidistara gelim der çukura u perişan bun u ululu mekirin u gürt nesar Çe tiştek jiş des van ve na inşallah. Gül oldu medikirin. Zafen perişan kirin. Felaç mı oldun? Hmm, oldum.